ÖLDÜRÜLDÜ. CESEDİ İKİ AYRI TORBAYA BÖLÜŞTÜRÜLEREK DEREYE ATILDI. İHBAR üzerine bölgeye giden ekipler gördüklerine inanamadı. Sakarya Emniyeti yaklaşık bir ay önce işlendiği tahmin edilen cinayetin sır perdesini aralamak için seferber oldu.
Kanalda ceset abi. Çuvalın içine atmışlar.
İçi kemik ve et parçalarıyla dolu esrarengiz bir çanta, ardından bir çanta daha peş peşe tüyler ürperten kalıntılara ulaşıldı. Deredeki izler korkunç bir cinayetin sır perdesini araladı. İhbar üzerine Sakarya Çark Deresi'ne giden polis bir çanta içinde insana ait olduğu düşünülen et ve kemik parçalarına ulaştı. Bölgede geniş çaplı inceleme başlatıldı. Kısa süre sonra bir çanta daha bulundu. O da doluydu. Ele geçirilen büyük bir poşet içinde ise elbiseler vardı. Sualtı arama ekibi devreye girdi. Dereyi karış karış taramaya başladı. Bulunan parçalar otopsi merkezine gönderildi. Et ve kemik parçalarının tamamının aynı kişiye ait olduğu anlaşıldı. Cinsiyeti henüz belli değil. Bazı parçalarsa hala ortada yok. Polis cinayetin yaklaşık bir ay önce işlendiği ihtimali üzerinde duruyor. Eksik olan parçaları arıyor.